Hı? Benim kızım köyde iştahı açılıyor. Hı.
Soğumuş.
Güzel mi olmuş? Afiyet olsun bebeğim. Yoğurtlu çorba yiyor benim kızım. Güzel olmuş mesela. Afiyet olsun.
Atıyorsun.
<laughs> Afiyet olsun diyen ağzını yerim senin. Kabağımız vardı masanın üstünde. Nerede kabağımız?
Attım.
Kız kabağı niye attın?
Mış attı.
Nereye attınız?
Bebek. Bebek buraya attım. Mış attı, bebek attı.
Kızım yemek yapacağız o kabaktan. Nereye attınız kabağı?
Burada attım ben.
Nereye attın Nisan?
Burada.
Hay seni Allah ne etmeye çocuğum. Komşumuzun baş bak nereye getirmiş atmış kabağı, görüyor musun? Yemeklik kabak. Bunu sabah güzelce kavuracağım ve yumurta kıracağım üzerine ve çayın yanına mis. Aşkım bunu yemek yapacağız. Kabağım, kabağımızı atma, tamam mı? Hadi afiyet olsun size. Hepsini bitiriyoruz.
Atıyorsun.
Bak abla bitirdi çorbasını. Hemen sen de bitiriyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Hmm.